Dünya hayatında dedik ki en zor hayat münafıkların hayatıdır. Onların bir ikballeri vardır. İkballerinden kopunca her şeyi alt üst ederler. Ve onlar ikballerine ulaşmak için İslam'ı kullanırlar. İkballerine can ciğer kuzu sarması olarak beraber yürüyen insanlar ikballeri, amaçları, gayeleri çatışınca birbirlerini suçlamaya başlarlar. Zamanımızda birçok şeye dikkat ederiz. Ne yazık ki nifak alametlerinin ne olduğunu, nasıl tanımlamamız gerektiğini bilmeyiz, bildirmedikleri için. Daha önce birbirleriyle can ciğer kuzu sarması olan insanlar nasıl ki ikballerine zarar verildiği zaman birbirlerine düşman kardeşler oldular. Birbirleriyle savaş haline girdiler. Çünkü ikballeri, amaçları, gayeleri olan davaları, kendi davaları, Kur'an davası değil, bir anda zarara uğradı, yoka uğradı, aşağıya çekilmeye başladılar. O zaman ne yaptılar? Birbirlerini hicvetmeye, tenkit etmeye, reddetmeye, refüze etmeye, yok saymaya başladılar. El Fatiha.